Türkiye Malezya mı oluyor? Bence olmuyor. Türkiye'den Malezya falan çıkartamaz. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar. Kim ne yaparsa yapsın böyle bir şeyin olma imkanı yok. Ama Erdoğan'ın bu yaptıklarını, daha önce yaptıklarını, bu yaptıklarının da yukarıdan aşağıya bir İslamileşme çabası olduğunu da özellikle vurgulamak lazım. Ee, bunun tabii ki kendi bindiği dalı kesmek olduğunu görmüyor olmasını da özellikle not etmek lazım. Zaten Erdoğan son dönemde iktidarını kaybetmenin verdiği telaşla ki aslında bunun gerçek miladı 7 Haziran 2015'tir, e, o telaşla hayatında yapmadığı hataları peş peşe yapıyor. Buradaki sorun onun bu hataları yapıyor olmasa hadi, diyelim ki. Kendisi hata yapıyor, kendisi kaybediyor. Sorun o değil. Kendisi bir şey kaybediyor olabilir ama esas olarak Türkiye'yi çok ciddi şekilde kaybettiriyor.